Yepyeni bir Scratch programlama dersinden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Scratch programlamada listeler konusunu anlatacağım. Listeler konusunun öneminden bahsedeceğim ve ayrıyetten listeler konusunun kodlarını size tanıtacağım. Bir sonraki derslerimizde de listelerle ilgili bol bol uygulamalar yapacağız. Şimdi dersimize geçelim. Hemen Scratch 3.0'ı açtık. Geldik buraya. Burada biliyorsunuz menülerimiz var. Menüler kısmından değişkenler kısmına geçiyoruz. Daha önceden değişkenler kısmında işlemlerimizi bol bol yapmıştık. Verilerimizi değişkenlerde depoluyorduk. Değişkenlerde tutuyorduk. Onları bir yerden bir yere aktarabiliyorduk değişkenler sayesinde. Şimdi liste konusuna geleceğiz. Listede ise değişkende bir tane veri tutabilirken örneğin mesela ad değişkeninde Yusuf var vesaire, işte soyadını da bağlayamaz. Ama liste ile oluşturduğumuz veri tiplerinde de içerisinde birden fazla bilgiler olabilir. Örneğin puanlarım, skorlarım, ondan sonra örneğin bir oyun yaptık. Oyun sonunda puanlarımızı listeleyeceğiz ve bu liste sayesinde listeleyebiliriz. Ya da basit veri tabanları yapıp programımızda başlangıçta belirlediğimiz verileri kullanıcılara yansıtabiliriz ve bunun için de listeleri kullanacağız. Bu dersimizde ilk önce listenin mantığını anlamaya ve listenin kodlarını ne işe yaradığını görmeye çalışacağız. Hemen bir liste oluştur diyoruz. Bu kısma bir tane liste oluşturalım. Meyveler diyelim. OK dedik. Şimdi geldik buraya. Meyveler listesi oluştu. Şu kısımda gördüğünüz gibi şurada değişkenler turuncuyken burada listelerimiz biraz daha böyle koyu kırmızıya yakın bir turunculukta. Şimdi ben alttan başlayacağım. Şu iki kodla başlayacağım. Daha sonra yukarıdan devam edeceğiz aşağı doğru. Şimdi listeyi oluşturunca gördüğünüz gibi şurada karşımıza bizim boş bir liste geldi. Bunu çalıştırdığımızda da görelim. Bunu istediğim zaman başlangıçta gizleyip gösterebiliyoruz. Onun için burada gizle kodu ve göster kodları var. Bu şekilde kodlamamızı, algoritmamızı yaparken başlangıçta gizlesin mi, gizlemesin mi onları bu kodları kullanarak yapabiliyoruz. İşte oyun bitince göstersin, oyun başında da gizlesin gibi. Şimdi geldik buraya, meyvelere ekle. Bakın şu kodumuz. Burada içerisine yazdığımız değeri ya da kullanıcıdan aldığımız bilgileri buraya yansıtabiliriz. Örneğin meyveler içerisine muzu eklesin. Şuraya gelelim. Muz yazalım. Tıklayayım. Tabii ben buraya eklemiyorum. Çünkü kodları tanıtıyorum. Onun için böyle bir şey yapıyoruz. Geldik. Tabii göstermiyor şu anda. Listemizin içerisinde artık muz var. Başka bir şey ekleyelim. Elma, armut, Kivi gibi gördüğünüz gibi 4 tane burada içerisine meyve ekledik. Bakın sıraları da önemli bunların. Birinci sırada muz, ikinci sırada elma, üçüncü sırada armut, dördüncü sırada kivi mevcut. Şimdi geldik buna. Şu koda. Bu da içerisindeki hangi numaralı veriyi silsin. Örneğin ben buna tıklarsam ne yapacak? Meyveler listesinin içerisindeki birinci elemanı silecek. Ne var içerisinde? Muz var. Bu muzu ne yapmış olacak? Silecek. Bakın tıkladım. Muz gitti. Başka bir şey yapabilirim. 2 yapsam bu sefer de neye gidecek? Armut gidecek. Tıklayalım. Armut gitti. Gördüğünüz gibi. Hangisini belirtirsek, hangi numarayı belirtirsek o numaradaki elemanı listenin içerisinden siliyor. Geldik buraya. Şimdi bu da her şeyi sil. Adı üstünde tıkladığımızda ne varsa hepsini temizliyor. Başlangıçta temizleme işlemini yaptırabilirsiniz. Şu kodda bakın birinci pozisyonuna ekle kodu. Şu gözükmüyordu, o yüzden sahneye aldım. Şunu da şöyle alalım. Deneyelim. Şimdi ben hızlı bir şekilde oluşturayım şöyle listemizi. Armut, kivi. Kivi vardı, muz. Şimdi ben bu kodu çalıştırdığımda örneğin ne yapsın? Burada çilek. Çileği birinci pozisyona eklesin. Normalde eklerken ne yapıyordu? Şu alt kısmı ekliyordu değil mi? Alt kısma ekleme işlemi yapıyordu. Ben istiyorum ki altı değil birinci pozisyona eklesin şunu. Tıkladığımda gördüğünüz gibi çileği üst kısma eklemiş oldu. Ya da işte ne diyebiliriz? Ananas. Ananası üçüncü pozisyona ekle. Ne yapacak? Şuradaki armutu bir aşağı alacak. Kivinin altına yeniden ananas meyvesini burada listeye eklemiş olacak. Geldik bunu. Burada da değiştirme işlemi var. Burada da örneğin mesela kiviyi kivinin kaçıncı sırada? 2'de. İkinci öğesini değiştir. Ne ile değiştir? Kiviyi ne yapalım? Ejder meyvesi yapalım mesela. Ejder meyvesi. Gördüğünüz gibi kivi ne oldu? Ejder meyvesi haline geldi. Bu kodumuz da o işe yarıyor. Şunları silelim. Şuradakiler de liste içerisinden bilgi almamızı sağlayan kodlar. İşte uzunluğuna kadar kaç tane eleman var, birinci öğesinde ne var ya da işte ismini ver. Mesela muz öğesi kaçıncı sırada? Bakalım hemen. Şimdi kedimiz söylesin. Geldim görünüm kısmından şuradaki D kodunu aldım. Bize söylesin. Desin ki birinci öğesinde ne var? Bakalım. Ben bunu gizli olduğunu varsayalım. Mesela birinci öğesinde ne varmış? Çilek varmış gördüğünüz gibi. Üçüncü öğesine bakalım. Çalıştıralım. Ananas. Peki 10. öğesine baktığımızda ne olacak? Hiçbir şey. Çünkü neden? Çünkü 10. öğesinde herhangi bir meyve yok. Şimdi bu kod da bu işe yarıyordu. Geldik buraya. Şu koda bakalım. Bunun içinde bu da meyvelerin örneğin mesela ne vardı? Muz öğesi. Acaba kaçıncı sırada? Onu bize veriyor. Kaçıncı sırada olduğunu söyleyecek bize. Hemen tıkladım, 5 demiş. Başka ne diyebiliriz? Çilek diyelim.
Çilek diyelim. Birinci sırada armut diyelim. Geçtik. Karpuz diyelim. Bakalım ne diyecek. Yok. Sıfır. Değil mi? Öyle bir şey yok anlamına gelmiş oluyor. Bu da içerisindeki değerin isme göre kaçıncı sırada olduğunu bize söyleyen kod bloğu. Bir diğeri de mesela pardon şuna geldik. Uzunluğu. Mesela listenin uzunluğunu, meyveler listesinin içerisinde kaç tane öğe varmış onu söyledi bize, 5. Bir tane ekleyelim. Mesela ne ekleyelim buraya? Karpuz ekleyelim. Karpuzu ekledik. Bu sefer ne demesi lazım? Bir tane daha eklediğimiz için 6 demesi gerekiyor. Şimdi şöyle göstereyim ben. Buradan kendimiz tıklayıp ekleyebiliyoruz içerisine vesaire ama bu editör ekranı olduğu için normalde çalıştığında program böyle. Burada ekleme şansımız var mı? Hayır. Kullanıcı bu şekilde görüyor. O yüzden biz kodları yaparken ancak ekleyebiliyoruz. Silebiliyorsunuz da. Ama oyun sırasında algoritma kurduğunuz için bazı bilgileri kendi silecek, bazı bilgileri kendi ekleyecek, karşılaştıracak vesaire. Şimdi gizleyelim tekrardan. Uzunluğu şu anda kaç oldu? 5. Çünkü sildiğimiz için. Tekrar gösterelim. Mesela kaç demesi lazım? 4 diyecek değil mi? Bunu da yapıyor. Mesela geldik buraya. Şuradaki kod içeriyor mu? Şuraya yazdığım şey. Mesela ne içeriyor mu? Karpuz diyelim. Az önce içeriyordu değil mi? Bakın false dedi. Yanlış. Yani bu durum sağlanmıyor. İçerisinde yok demek anlamına geliyor. False. Yani false dediği zaman. Peki içerisinde olan bir tanesini söyledim. Ananas bu sefer true. Doğru. Yani içerisinde var. Bu şart sağlanıyor anlamına geliyor. Evet. Başlangıçta zaten bunları göster gizleyi de anlatmıştım. Kodlarımız buraya kadardı. Bu dersimizde sadece listenin kodları ne işe yaradığını anlattım. Bir sonraki derslerde size listeyle ilgili bol bol uygulamalar yapıp mantığını oturtturmaya çalışacağım. Mutlaka bundan sonraki gelecek olan, yükleyecek olan dersleri de izlemeyi unutmayın. Bu videonun sonuna da kartlar ekleyeceğim. Ayrıca size videoları da tavsiye edecek. En sonunda videonun sonunda da bağlantılar koyacağım. Evet, bu dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz bize destek için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.